Sene dokuz yüz elli bir, Konya, İstanbul ve İzmir, yurtta ilk yedisi bir bir açıldı İmam Hatibim. Elazığ, Çorum, Bursa'da, Maraş, Adana, Urfa'da, bütün ülkemin sathında açıldı İmam Hatibim. Edirne'den Ardahan'a, Aydın, Trabzon, Van'a, vatanın dört bir yanına yayıldı İmam Hatibim. Halkım zengin fakiriyle, çocuk kadın erkeğiyle, destek oldu her şeyiyle sana İmam Hatibim. On binlerce mezun verdi, hizmette hakka söz verdi, davasına gönül verdi şanlı İmam Hatibim. Görev aldı yurt satında, inananların safında, ödülü hakkın katında, namlı İmam Hatibim. Ülkemin savcı hakimi, mimar, reis kaymakamı, doktor mebus bakanı oldu İmam Hatiplim. Yaptı ilim, tahsil, talim, kimisi müftü, muallim, kimi prof, kimi alim oldu İmam Hatiplim. Sen ülkenin gururusun, gönlümüzün sürurusun, sen Fatih'imin ruhusun, şanlı İmam Hatibim.